P K K'nın hayat damarı antimateryalist ilmi propagandayla kesilir. Marksist Leninist bir örgüt olan P K K, asıl gücünü geniş bir alanda yaptığı Darwinist, materyalist propagandadan alıyor. Bu propagandayla taraftar topluyor. Bu propagandayla gençlerin dağa çıkmasını sağlıyor. Bu propagandayla taraftarlarını gözünü kırpmadan cinayet işleyen, karakolları bombalayan, sivilleri öldüren, kendi arkadaşlarını dahi katleden birer ölüm makinasına çeviriyor.
O katiller kurtulabilmek için yaralı arkadaşlarını bile öldürmekten geri durmuyor.
Birazdan izleyeceğiniz görüntülerde Güneydoğu'da yol kesen bir grup teröristin halka saatler boyunca yaptıkları Marksist, Leninist propaganda görülüyor. Bu izlediğiniz görüntüler bölgede sıkça rastlanan olaylardan sadece bir örnek. Terör örgütünün halkın arasına sızmış olan mensupları komünizmin propagandasını yapmak için her fırsatı kolluyor ve değerlendiriyorlar. Köylerde, kasabalarda, kahvehanelerde, internet kafelerde, ev sohbetlerinde, düğünlerde Darwinist, materyalist telkinlerde bulunuyor, bu yolla etki altına aldıkları kimseleri dağda aylarca geceli gündüzlü yoğun bir Marksist Leninist eğitimden geçiriyorlar. Bu yoğun eğitim neticesinde ortaya her şeyin kör tesadüflerin eseri olduğunu sanan, tarihin diyalektik bir akışı olduğuna inanan, çelişkinin hayatın vazgeçilmez parçası olduğunu düşünen ve acımasızlığı, kavgayı, çatışmayı ilerlemenin şartı sanan insanlar çıkıyor. Uğruna öldüğü ve öldürdüğü ideolojinin bilimsel olduğunu sanan bu insanlar terör eylemlerine devam ediyorlar. Çünkü aldıkları Darwinist materyalist eğitim, silahlı çatışmanın devrimin vazgeçilmez unsuru olduğunu ve toplumların ilerlemesi için bu yolun tek çözüm olduğunu onlara gösteriyor.
Durduk yere adam P K K'lı olmuyor. Daha hani evde otururken ya ben canım sıkıldı dağa çıkayım bari alayım tüfeği demiyor adam. Adam eğitiliyor. Ta ortaokuldan, ilkokuldan itibaren eğitiliyor. Marksist, Leninist, Darwinist, materyalist propaganda uzun uzun atıyor. Marksist olduktan sonra bir insan, Darwinist düşünce içerisinde, Leninist olduktan sonra bambaşka bir ruha girer. Yani başka bir insan olur. Bunu düşünmüyor birçok insan. Yani e, gerçek anlamda Leninizmin tuzağına düşen, Marksizmin düşen, tuzağına düşen bir insan adeta bünyesi değişir, bütün vücudu değişir. Yani bambaşka bir varlığa dönüşür. Enaniyet ve gurur gelir üstüne. Yani kibir gelir. Artık onun için öldürmek ve ölmek yemek yemek gibidir. Yani çok basit sıradan bir şey hale gelir. Yani Stalinist düşünce de bu böyledir.
Öldürmeyi bir ibadet olarak görür. Yani çok çok makul bir şey olarak. Yani bir e, hayatın doğal akışı içerisindeki e, spor yapmak gibi, eğlenmek gibi sıradan bir tavır olarak görür.
Marksist, Leninist ideolojiye karşı yapılacak en etkili çalışma, bu ideolojinin bilimsel dayanağı olmadığını ilmi delillerle net olarak ortaya koymaktır. Bilimselliğini yitirmiş bir ideolojinin ayakta durması, taraftar toplaması mümkün değildir. Materyalizmin yirmi birinci yüzyıl bilim ve teknolojisi karşısında uğradığı yenilginin anlatılması bu sebeple çok önemlidir. Materyalizmin ve evrenin sonsuzdan gelip sonsuza gittiği yanılgısının Big Bang ile çürütüldüğü, tek bir proteinin dahi tesadüfen oluşmasının imkansız olduğu, üç yüz elli milyondan fazla fosilin yaratılışı ispatladığı, tarihin evrimsel bir süreçle işlemediği, biyoloji, zooloji, arkeoloji, biyogenetik, biyomatematik gibi sayısız bilim dalının Darwinizmin tüm iddialarını geçersiz kıldığı bilimsel delillerle, ilmi ve akılcı bir üslupla sürekli anlatıldığında terör örgütünün yaptığı Marksist-Leninist propagandanın insanlar üzerinde hiçbir etkisi olmayacaktır.
Biz nasıl diyoruz mesela İttihat İslam kaçınılmaz bir sondur, mutlaka olacak diyoruz. Mehdiyeti işte deccaliyet böyle kendince yorumlayıp bambaşka bir şekilde getirerek Kral Mesih'in, Mehdi'nin yapacağı e, güzelliği şeytani bir sistemden ama aynı uslubu kullanarak bambaşka bir şekilde getirmiştir. Onlar da bizim gibi derin iman içindedirler yani. Aynı iman vardır. Ama şeytani imandır onlarda. Bizde rahmani iman vardır.
İnşallah.
Biz mesela mutlaka İslam dünya hakim olacağız diyor. Onlar mutlaka proletarya diktatörlüğü dünya hakim olacak diyorlar. Biz mutlaka e, Hazreti Süleyman Zülkarneyn dönemi gibi olacak diyoruz. Onlar da mutlaka ilkel, komünel hayat gibi olacak dünya diyorlar. Aynısı olacak diyorlar. Biz mesela Allah için canımız feda olsun diyoruz. Onlar da komünizm için canımız feda olsun diyorlar. Onun için karşımızda bir din var. Bunu de, bu dini devlet kale almıyor. Yani böyle bir dinin varlığını kabul etmiyor. Etmeyince de bu din gelişiyor. Yani zaten onun istediği de o. Yani karşıt görüş olmaması. Karşıt görüş olmadığında çok rahat gelişiyor. Karşı propaganda, karşı anlatım onu nötr hale getirir, etkisiz hale getirir. Bu, bu kadar açık. Her şeyi yapıyoruz diyorlar, yapılan bir şey yok. Bu yapılmadıktan sonra hiçbir şey yapılmıyor demektir. Yani yapılacak olan ana konu budur. Yani yüzde doksan dokuzluk kısım budur.
Fikri propaganda ve karşı ataktır. Anti-Darwinist, anti-Leninist çalışmadır. Bu sıfır yapılıyor devlet tarafından. Sıfır çalışma var. Yani yüzde doksan dokuz yapılmıyor. Sadece siyasi ve askeri çözüm var. Bu da hiçbir şekilde netice almaz.
Terörü besleyen ana damar Darwinist, materyalist ideolojilerdir. Anti-Darwinist, anti-materyalist ilmi çalışma bu hayat damarını kökünden kesip atacaktır.